Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bugün takipçilerle birlikte saklanbaç videosu çekiyoruz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videoma sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Gençler bu videoya da sizden güzel bir like bekliyorum. Abone olmayanlar varsa da abone olsun. Jailbreak'te sözüm vardı. Güzel bir like gelirse diye saklanbaç videosunu çekiyorum. Tabi siz de bir like atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Gençler 28.00'da başlıyoruz, tamam mı? Kaçmak yok. Birinciye ne olsun? Birinciye de Discord'da güzel bir rol, tamam mı? Güzel bir rol veriyoruz Discord'da. Aynen, silahla da vurmak yok, kaçmak yok, tamam mı? Herkes olduğu yerde yemiyor. Kimi bulduysam orada vurmak zorundayım. Kesin siz şimdi bug yapacaksınız. 2 saat onlarla uğraşacağım. Neyse. Evet arkadaşlar başladım şimdi. Bakalım bulacağım. Hemen burada direkt iki kişiyi buldum. Tabi buraya çıkabilirsem öldüreceğim. Kaçmak yok dediğim gibi arkadaşlar. Kaçanı silahla vuruyorum. Oğlum buraya nasıl çıktınız lan? Oha dur dur çıkıyordum dur. Lan. Beni bul 1 TL. Tamam lan. Vermezsen adam değilsin ama o 1 lirayı. Tamam mı? Vermezsen adam değilsin. Ya nasıl çıktınız lan buraya? Ben şimdi 2 saat buraya çıkmakla uğraşacağım ya. Lan. Lan lan lan. Abi yok neyse ben size sonra geleceğim ya, tamam mı? Ben git başka. <laughs> Oğlum sus lan. Sayete. Oğlum videoya başladık şimdi mi selam verilir? Kesin bak buranın üstünde birileri vardır. Oo yokmuş lan. Gençler dediğim gibi bak kaçmak yok, tamam mı? Sizi bulduğum yerde öldüreceğim. Selam bebek. İn lan. İn. İn. Oğlum illa ben mi vurayım seni? Burada. Oo. Nasıl çıktın lan buraya? Lan. <laughs> Uyanık ya. Oğlum buraya çıkmak harbiden zor ama. O selam bebek. Kimdi o? Kafkas. Kafkas'ı da vur. Oho. Güzel yer lan. Aferin lan sana. Bak oraya kamufle olmuş. Nereye gitti? Oğlum bak kaçmak yok dedim. Kaçma ya. Kaçmak yok dedikçe abi kaçıyorsunuz ya. Abi kim kaçtı bana bir söyler misiniz? Kim lan kaçtı?
Yok da oğlum kaçmak. Gel buraya abi. Sen miydin kaçan? Kaçmak yok gençler. Son 3 kişi kaldı bakalım. O 3 kişi kim? Efe. Diğerlerini de tanımıyorum. <laughs> Videoya like atmayı unutmayın. Aynen gençler. Videoya bir like atın emeğe saygı olarak. Eğer güzel bir like patlaması gelirse bu videoya, bu videonun devamında gelir tabii ki de. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza da katılarak videolara gelebilirsiniz. Abi 2 kişi kaldı. 2 kişi de burada. Şimdi 2 saat buraya çıkacağım ben. 2 saat ama nasıl çıkacağım? Hop. Oğlum buraya çıkmak, ben çıkamıyorum ya. Ben cahilim bu konularda, nasıl çıkıldığından hiçbir bilgim yok. Aynen gençler, 2 tur olacak. 2 tur. 2 turda bakalım kim kazanacak. Belki de aynı kişi 2 defa kazanır yani, hiç belli olmaz. Da sizi silahla vuracağım yani sonunda. Allah Allah. Ben zıplayamıyorum lan. Abi ipucu verin ya. Olduğun yerde zıplama var aynen. Olduğunuz yerde zıplayabilirsiniz. Zıplayabilirsiniz, zıplayabilirsiniz de. Özcan abi üstlerine balgam attı. <laughs> Yok oğlum, balgam atmak mı var lan? <laughs> Zıpla zıpla. Aa, az kalmıştı. Abi nasıl çıkıyor bilmiyorum işte, söylersen çok iyi olacak. <laughs> Özcan abi yürü gitme. Oğlum yürü git, yürüyüp gideyim de nereye gideyim? Sizden başka yaşayan mı var? Ah, ah. Na, na, na. Kim kazandı abi? Vur beni. Efe mi? Vay be, Efe kazandı. Helal lan Efe. Tamam, nasıl çıkıldığını unuttum demişim. Nasıl çıkıldığını öğrendim abi, tamam mı? Buraya çıkan çıksın. Direkt avlayacağım. Vur vur, arkamı döneyim bir. Öyle vur. Yine aynı. Gençler ilk kazanan Efe. Efe'yi de herkes bir tebrik ederse çok sevinirim. Helal Efe. Abi izleyicide bir kişi var. İzleyici de geçsin takımına. Başlıyoruz. Tabi 10 dedin. O da ikinci oldu. JR Vist. Bakalım bu sefer yine Efe kazanacak mı yoksa başka birisi mi kazanacak? Hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi gençler, like atmayı unutmayın. Kanala halen abone olmayan varsa da olsun. Yorum kısmına da benden ne tür konseptler bekliyorsunuz yazabilirsiniz. Hadi bakayım gençler. Tekrardan saklanın. 331 like. Neden? Neden 331 like? Yok, kaçmak yok gençler. Tekrar aynı. Yumuyorsunuz. Sizi bulduğum yerde vuracağım. O çöpe saklanan da saklanabilir. Nasıl çıkıldığını da öğrendim. Sizi vurabilirim o yüzden. Benim de işime gelir. Bu el kimse kaçmadı. Daha doğrusu bir kişi kaçtı da bilmiyordu herhalde kaçınmayacağını. Neyse, sıkıntı yok. Ben çöpteyim. Tamam, sıkıntı yok. Seni yine bulur. Bulur demeyeyim de zaten çöpün oradaysan direkt buradasındır. Seni direkt öldürürüm ben. Sıkıntı yok. Son 15 saniye.
Kaçmak yok dediğim gibi tekrardan mekan bizim. Mekanınız neresi sizin? Söyle bakın bana. Efe ne yapıyorsun Efe? Bu Efe yine bir şerefsizlikler yapıyor değil mi? Hadi bakayım ya Allah bismillah. Yine o çöpün orada olan var mı? Abi çöpün oraya niye saklanmadınız siz şimdi? Çöpün oraya niye saklanmadınız? Çöpün oraya saklansaydınız direkt vuracaktım sizi. Buralarda da kimse yok. Dediğim gibi gençler kaçmak yok. Herkes olduğu yerde. Kesin buradasınızdır. Bir kişi burada. Şimdi ben buraya çıkacağım. Çıktıktan sonra seni vuracağım. Ama sen kimsin? Ah, nah çıkarsın. Ne? Nah mı çıkarım? Sen mi dedin onu bana? Kim lan bu çöpün üstündeki? Nah çıkarsın diyor bu da bana. Çıkacağım lan, görürsün. 6 kişi yan yana mısınız? Kim bu? Çıktım, ne oldu lan? He, fıs. <laughs> Burada yok. Aha. Gel buraya, kaçma abi. Oha oğlum. Siz hepiniz böyle aynı yerdesiniz. Yani buradan direkt vursam. Kaçmak yok gençler bak. Buraya çıktığım zaman sakın kaçmayın. Oha. Ne yapmıştın lan sen orada? Şöyle vuramıyorum değil mi? Dur dur. Buradan çıkacağım. Ben hep buradan çıkıyordum da oraya. Bayağı ama uğraştıktan sonra çıkıyordum ben buraya. Lan. Lan lan lan. Az kaldı abi, az çıkacağım dur. Az kaldı çıkacağım da. Siz nasıl çıktınız lan? Söyleyin. Oh. Vuruyordum. Oğlum benim bu eğim niye lan sürekli yukarıya gidiyor? Az kaldı lan lan. Oy vurdum. Tunç gitti abi. Şunlara yetişmiyor işte. Şunlara yetişse. Soldaki betondan çıkılıyor. Abi gel buraya. Tamam gel, seni silahla vurayım gel. Kim bu? Kaçmak yoktu değil mi? Öyle dedik. Bak buradaki adam iki kişi salak mı? Orada duruyor. Doğru değil mi gençler? Haklı mıyım yoksa haklı mıyım? Abi harbi nasıl çıktınız, helal olsun ya. Bende birazcık <laughs> mallık mı var bilmiyorum. Çıkılmıyor ya. Bunlara işte yetse bir. Keşke şey alsaydım ya, o diğer bıçağı ismi neydi? Taç dolu muydu?
A few moments later.
Dur. Şöyle. Mekan bizim. Ben Kutay. Beton hangi beton ya? Şu mu? Bundan mı çıkılıyor? İyi de oğlum ben oradan da çıkıyorum, buradan da çıkıyorum da buradan bayağı bir uğraş vererek çıkıyordum. Ne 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 ne. Kim bu abi kim? İki kişi mi kaldı lan? He dur, tahmin ettiğim yerde. Ben kazandı zannettim. Bir kişi kaldı zannettim. Abi bakalım kim? Neredesiniz bakalım ya? Neredesiniz bakalım? Evde mi acaba? Evde yok. Buralarda mı? Burada da yok. Aha. Nerere? Kim kazandı abi? Gel B'ye. Red Lantern. Bu Yiğit arkadaşlar. Yiğit. Yiğit kazandı abi. Herkesi bir Yiğit'i tebrik etsin. Yiğit'i tebrik edin. Sen de Yiğit gel B'ye abi. Tebrikler. Arkadaşlar kazanan Efe ile Yiğit oldu. Efe ile Yiğit'i de yorumlarda da tebrik edebilirsiniz. Gel abi sen de vur beni. Arkadaşlar videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız. Ve arkadaşlar açıklama kısmındaki Instagram hesabını ve Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Instagram hesabını takip edenleri zaten direkt gruba alıyorum ben, Instagram grubumuza. Her türlü iletişimdeyiz. Dediğim gibi bomba bir like bekliyorum sizden. Bugünlük benden bu kadar. Daha doğrusu bizden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.